Ve şehrimizde ilaçlanmayan gerek kamu, gerek özel, gerek tüzel hiçbir yere bırakmadık. Bazen evlerini ilaçlamamızı talep edenlerden, iş yerlerini ilaçlamamızı talep edenlerden dahi gidip onların istedikleri noktada görev yaptık. Hiçbir kamu kuruluşunu geride bırakmadık. İbadethanelerimizi geride bırakmadık. Biraz önce arz ettiğim gibi Türkiye'de ilk 1 milyon maskeyi biz ürettik ve 570 bin efendim maske dağıttık. Evet. Dükkanlarını açamayan, iş yerine gidemeyen, geliri düşük kardeşlerimize kötü gün dostu olduk. İyi günde herkes birbirinin kapısını çalar. Önemli olan zorluklar karşısında ne yaptığımızdır. Biz aldığımız oylara helal ettirmek için sıkıntılı günlerde hemşehrilerimizi yalnız bırakmadık. İmkanlarımızı veren el olmak için kullandık ve herkesin sofrasında tok kalabilmesi için garip kurabanın yanında olduk. Bunun için sağ elin verdiğini sol el görmeyecek düsturuyla şehrimizde Ramazan ayında 15 bin aileye yardım ettik. Ramazan ayının manevi lezzetinden, zevkinden herkes istifade etsin diye her gün mahallelerde 2000 pide dağıttık. Evet, bazı arkadaşlarımız bu konuda bize katkıda bulundular. Huzurlarınızda o katkı sağlayan arkadaşlara teşekkür ederiz. Onlar kendilerinin isimlerinin efendim söylenmelerini istemediler. Dediler ki biz hayra vesile olarak memnuniyetimizi zaten ifade ediyoruz, mutluluğumuzu biliyoruz. Rabbim bilsin geri yanını hikaye dediler. Evet. Yine değerli kardeşlerim, biliyorsunuz biraz hep bunun üzerinde duruyoruz. İnsanlık tarihinde 100 yılda bir karşılanan büyük bir sağlık felaketi dediğimiz virüs efendim kapımızı çaldı. Ekonomik olarak tedbirli değildik. Hiçbir belediye tedbirli değildi. Lakin bu süreçte belediyemizin kasasından 13 milyon lira, yani kontrolsüz para, hesapsız para, 13 milyon liralık efendim bu virüs belasından vatandaşlarımız fazla, fazla etkilenmesin diye 13 milyon liralık bir masraf ettik.
Onun için bazıları diyor işte devletten şu kadar geldi, milletten bu kadar geldi. Maalesef yazışmalarımıza nazaran henüz merkezi hükümetimizden hiçbir şey gelmedi. Evet, bu kapsamda 55 adet unlu mamuller satış yeri, tatlıcı, pastacı vesaire, 165 adet restoran ve lokanta pide salonu, 14 düğün salonu ve şehir içinde mevcut bulunan hamamlar, 150 adet kuaför ve berber güzellik salonu, 20 spor salonu, 290 özel halk otobüsü ve minibüsü, 45 servis aracı, 320 ticari taksiyi denetledik ve dezenfekte ettik. Evet, ben şahsen iş hayatından gelen bir kardeşinizim. Ticaretin zorluklarını gayet iyi bilirim. İçinde bulunduğumuz süreçte esnafımızın, tüccarımızın karşılaştığı sıkıntıları gayet iyi bildiğimi düşünüyorum. Bu sebeple esnafımızı, ticarethanemizi denetime tabi tutmadık. Aynı zamanda onlarla mümkün mertebe dayanışma içerisine girdik. Lakin rayiç fiyatının dışında fahiş fiyata herhangi bir ürünün satılışını gördüğümüzde onların iş yerlerinde kapatacağımızı beyan ettik. Öncelikle Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik ve belediyemize ait olan kiracılarımız olan esnaflarımızdan Nisan, Mayıs ve Haziran ayları, yani 2020 aylarında hiçbirinden hiçbir kuruş kira almadık. Yine ayrıca şehirimizdeki diğer iş yerlerinde eğlence, ilan vergilerinden feragat ettik. Böylece esnaf kardeşlerimizin bir noktada sıkıntısına ortak olduğumuzu düşünüyorum. Belediye başkanı aday olduğumda, aday adaylığı dönemimde hep şöyle söyledim. Dedim ki ben yapamayacağım sözü vermem. Verdiğim sözü de yaparım. Bu sözün adına da Mehmet Sarı sözü diyerek efendim başlamıştım. Hatırlarsınız. İlk sözlerimden bir tanesi nostaljik tramvay sözüydü. Sözümü unutmadım. Projeyi unutmadım. Projeyi gerçekleştirmek için bu konuda raylı sistemleri Raysmas, yani Devlet Demiryolları'nın alt kuruluşu Raysmas şirketiyle efendim fizibilite çalışmalarını son noktaya getirdik.
Onlar bu işi üstlendiler. Efendim, yani bunun arkasında yine demir yollarındaki hemzemin geçitler, üst geçitler, raylı sistemler ve güzergah geçitleri de olmak kaydıyla. Evet. Bunları nasip olursa önümüzdeki yıl tamamlamayı düşünüyoruz. Yine ikinci sözlerimden bir tanesi de teleferik projesiydi. Biz bilinen tarihi 8500 yıllık önceye uzanan önde 14 ayrı medeniyetin yaşadığı bir şehirde yaşıyoruz. Amasya'mıza yakışan modern bir projenin gerçekleşmesi için de fizibilite raporları bitti. Önümüzdeki süreçte gerekli icra noktasındaki çalışmalarımızı başlatacağız. Evet. <clears throat> Hemşehrilerimizi de şahsımı da heyecanlandıran projenin şehrimizin turizm kapasitesini geliştireceğini biliyorum. Projenin başlangıç ve bitiş noktasını tespit ettik. Eski lisenin oradan kalkan 1700 metre yüksekliğe varan teleferiğimiz Ferhat Tepesi'nin üzerine inecek ve orada orman arazisinden aldığımız 380 dönümlük bir yeri de rekreasyon alanı yapıp orada gerekli eğlence yerleri, futbol alanları, düğün salonları ve vatandaşımızın istirahat edebileceği, vatandaşımızın mutlu olabileceği rekreasyon alanları haline getireceğiz. Evet. Biliyorsunuz Amasya'mızın ortasından akan bir Yeşilırmak var. Biz suyla yaşayan, suyla barışık Türk milleti hep çadırımızı su kenarına kuran bir milletiz. Suyu sadece içmek ve temizlik için kullanmayız. Aynı zamanda güzellikler ve üretim için kullanırız. Yine o yüzden bizim medeniyetimizin bir adına da su medeniyeti derler. Suyu bizim kadar hayatın içine sokan başka hiçbir millet yoktur. Yeşilırmak'ın iki yakasında yaşamak için en büyük güzel, güzel bir şansımız var. Ancak yıllarca Yeşilırmak ile kuş gibi yaşadık. Şırıl şırıl akıp giden bir Yeşilırmak, nehrimizi seyredip durduk. Şehrimizi güzelleştirmek için değerlendirme yapamadık. Biz yılların ihmalini ortadan kaldırmak için Yeşilırmak'ı temizleme, ıslah projemizi başlattık. Yeşilırmak Sivas il sınırından doğan, Tokat ve Amasya'dan geçtikten sonra Samsun'a ulaşan ve oradan Karadeniz'e dökülen bir nehirdir.
<clears throat> 73. Şube Müdürlüğü ile entegre olup projemizi Amasya Belediyesi, Tokat Belediyesi, Samsun Belediyesi olmak kaydıyla, paydaş olmak kaydıyla Yeşilırmak Havzası'nın da efendim düzenlenmesini, tertiplenmesini efendim sağlayacağız. Irmağımız genişliği 68 metredir. 17 metre sağından 17 metre solundan alıp yan trapezlerde aşağı inip aşağı indikten sonra 17'şer metreye rekreasyon alanı bırakıp şehrimiz içerisinin debisini yükselterek geçmesini sağlayacağız. Yine doğal alanlarda hayvanların beslenebilmesi için, balıkların beslenebilmesi için özel adacıklar üreteceğiz. Bu projemizi biz Gazi Osman Paşa Üniversitesi ile beraber başlattık. Tokat bu konuda duyarlılığını gösteren Sayın Valiliğimiz ortak olması istedi ve bunun ekseninde de Yeşilırmak Havza Birliği de bu projeye katılarak 73. Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile beraber bunu icra edeceğiz. Projemizi Bölge Müdürlüğü'ne teslim ettik. Önümüzdeki süreçte inşallah onlar da genel müdürlüklerine teslim ettiklerini söylüyorlar. Oradan çıkacak onayın sonucunda bunun da inşasına başlayacağız. Evet, bugün de malumunuz temelini attığımız bir su meselemiz var. Yani Amasya'mız şöyle düşünüyorum ben. Zengin baba, yoksul bir çocuk. 15 tane kirada, 15 tane evi var kirada. Oğlu efendim kiracı olmak için ev arıyor. Ben şahsen buna rıza göstermem, gösteremem. Onun için bu manada da haklı olduğumuz hususta kimseye hakkımı yedirmem. Biliyorsunuz Akdağ kaynak suyumuz var. Akdağ kaynak suyumuz temiz ve içimi rahat olan ana kaynaktan hemşerilerimiz yıllarca mahrum bırakıldı. Ben işin teferruatına girmeyeceğim. Efendim bugün Akdağ suyunu verdiğimiz sözlerden en önemlilerinden birisi olan efendim Akdağ suyunu şehrimize getirdik. Efendim öyle olmuş böyle olmuş. Bizden öncekiler şöyle etmiş böyle etmiş. Dün dünde kaldı, bugüne bakmak lazım sözüyle Mevlana Hazretleri'nin bu güzel sözüyle mevzuya biz bakıyoruz. Lakin bu konuda bizimle kişisel görüşmek isteyen varsa, kalbinden karnından konuşan varsa ona da verecek öyle cevaplarımız vardır ki karnının gürültüsünü ne keser o zaman onu bilemem.
Bu yolda ciddi bir mücadele verdik. 10 yılın mahrumiyetini kaldırdık. Biz belediye olarak her ay 26 adet kuyudan su basıyoruz ve 1 milyon 200 bin lira, 1 milyon 400 bin lira elektrik parası ödüyoruz. Bunu sizlerin sırtından ödüyoruz. Ağalar beyler keyif sürecek diye bizim boyun bükme şansımız yok. Paşam yan bakacakmış diye bizim yere bakma şansımız yok. Bugün de söyledim. Onun için elhamdülillah Cenab-ı Hak nasip etti. Efendim Akdağ suyu inşallah bizim oradaki termalimiz bittikten sonra, pardon bizim oradaki tesisimiz bittikten sonra Akdağ suyu şehrimize cağıl cağıl gelecek. Efendim o zaman vatandaşımız daha da mutlu olacak. Verdiğimiz su üzerindeki önümüzdeki senelerdeki verdiğimiz sözü de aynen yerine getirmiş olacağız. <clears throat> Biliyorsunuz bu sene Ocak ayından itibaren efendim %50 suya indirim yaptık. O kadar akıldane var ki, o kadar hesap bilen var ki, efendim ben belediyeyi zarara sokuyormuşum. Efendim reva mıymış? Babamın malı mıymış? Amasya'nın malı. Ben Amasya'nın vebalini yüklenemem. Ben hesabı da kitabı da bilirim. Eğer biraz yiğitliğin varsa, höykürmek istiyorsan, höyküreceğin yer bellidir. Oraya gideceksin. Oraya konuşacaksın. Bana konuşmakla mağlup olursun. Onun için evet, fazla bu işin teferruatına girmeye gerek yok. Yine şehrimizin önemli ve güzel olan bu Kralkaya mezarlıklarımız ve bu gibi eserlerimizin bir mirasın, dünya mirasının üzerinde oturuyoruz. Onun için şehrimizi dünyaya entegre edebilmek için UNESCO ile protokol imzaladık.